Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny'ye devam ediyoruz. Granny'yi geçmeye çalışacağım. Ama şöyle <laughs> birazcık kolay moda aldım. Yani bir şekilde geçmeyi planlıyorum. Birazcık da internetten baktım neyi nasıl yapacağımı. Çünkü arkamda olduğu sürece bir şeyler yapmak aşırı zor. Başlıyoruz. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Ben değilim. <laughs> Kenardan ayıcık çıkıyor. Ay.
Ayıcıklar sevimlidir.
Ayıcık sevimli.
Evet.
Şimdi tamam. Tamam. Çok gerginim. Gene arkamda olacak ama bu sefer birazcık daha yavaş olacak sanırım ayarladığıma göre. Gün bir. Şu an kalkıyoruz. O bir o gıcık oda var ya.
Evet.
Oradayız gene. Şaşırdık mı? Hayır. Nefret ettiğim şey bu işte. Bir dakika. Ben gene bir yatak buldum.
Hı hı.
Gene onun altındayım. Çünkü bir dakika sesini birazcık daha açacağım. Duymam gerekiyormuş o geldiği zaman.
Evet.
Bu geliyor demek miydi?
Senin sesin varsa onun da kendine has bir sesi olması lazım.
İşte bilmediğim için şu an sesini dinlemeye çalışıyorum. Bir şey gıcırdadı.
Tik.
Ha! Ben bu niye böyle bir şey yapıyorum? Gerildim şu an. Normalde tanıyorum. Ee, evet.
Granny'yi.
<laughs> Yaşlı babaannemiz. Ama sesini cidden bilmediğim için şu an çıkmıyorum. Yoksa korkum yok o kadar. Artık.
Yani bir tık sesini açabilirsin.
Açtım da her türlü ses geliyor. Bir kapı gıcırtısı, bir piyano geliyor. Bir yürüyüş sesi geliyor ama odada mı nereden anlamıyorum. Bak. Bunu ben yapmadım. Neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu açalım. Şimdilik buna girelim. Böyle daha görebilirim bence. Gel artık da kapıyı aç. Ben kapıyı açınca ses oluyor. Bu sefer beni tutuyor ensemden.
Tutmadan açman lazım.
Piyano çok sinirimi bozdu. Ben piyano öğrenmek istiyordum. Şu an çok vazgeçtim biliyor musun? Ciddiyim bu konuda.
Vazgeçmemelisin.
Cidden mi yani? İlla vazoyu mu kırayım?
Anahtar vazonun içinde mi acaba?
Okey. Şimdi okuduklarımı uyguluyorum. Dedi ki. Geldi yine çirkef. Ay tipe bak. Çok çirkin bu ya. Bu da birazcık daha yavaş olması gerekmiyor muydu? Bu çatır çatır koşuyor.
Niye yavaş olsun ki?
Yavaş ayarladım. Korktuğum için. <laughs> Bunu yaptım bu arada gerçekten. Dur gidiyor. Tuzak mı kurdu o?
Sen kuruyorsan o da kurabilir.
Ben kuramıyorum. <laughs> Bu eğilmiyor mu bu? Göremiyorum gittiğini. Çıkacağım da dolaptan karşımda san- sanırım.
Dolapta saklanarak bir yere varamazsın.
Aman be. Kapıyı kapattım. Gelir mi kapının sesine?
Bilmem ki.
Onu hiç test etmemiştim. Çünkü bütün dolaplar kıcır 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 ses yapıyor. Bu ne? Hah, sonunda! Sensiz.
Ne oldu?
Ben gidiyordum tamam.
Ha.
Gitmeye karar verdim. Dolaptan çıktım, bana baktı böyle. Bunun yavaş koşması gerekmiyor muydu? Oyunun ayarları bozuk. Şimdi. Bir şeyler yazdı gene, çok güzel. Oh mis. Ablacığım ciddi misin ya? Kapıma tuzak mı kurdun cidden mi? Hı. Ya bu her yere tuzak kuruyor. Ben ne anladım o işten, sesleri geliyor.
Yakalanma.
Şu an var ya görmeye... Geliyor mu? Gel artık. Cidden mi? Tuvalete mi? Ha! Kan var! Ha! Tövbe çıkmam. Gel kapan. Bir şey mi sürüklüyor?
Birini mi öldürdü?
Ha! E ben ses yaptım gelsin diye, ben geri girdim dolaba, gelmedi. Sağır sanırım. Ay şimdi çıkacağım gene böyle höt diyecek, karşıma gelecek. Korkuyorum ben ya. Hareket edemiyorum, dur. Heh, okey. Kam buraya hemen.
Yeter be. Gidiyorum ben. Bunun geleceği yok. Allah. Girsene be, gir şuraya be. Ay çok zor ya. Bunun böyle olmaması gerekiyordu ya. Ben kapıyı açtım, karşı odamda böyle.
Kaçaydın?
Kapı, kapının önünde olduğu için gidemedim ki bir yere. Açtım gidecektim. Şu an dolabın içindeyim buraya gelecek diye. Sıradaki odanın burada olduğunu düşünüyorum ama gelmiyor.
Ömrünü dolapta geçiriyorsun.
Sana uyup çıkayım mı yani?
Kesinlikle.
Hep uyuyorum sana zaten, sorunumuz burada. Allah'ım kapat. Gelme. O kadar hızlıyım ki koştum.
Hı. Ha.
Kapıyı suratına kapattım. Dolaba girdim. Ya.
Gene mi dolap?
Moralim bozuldu. Bunun yavaş koşuyor olması gerekiyordu. Çatır çatır geliyor bu. Babaanne değil mi? Bu, bunun bastonu nerede? Öh, daraldım. Okey. Allah'ım yarabbim. Tamam, şimdi başka odaya gittim. Ee, dönemiyorum. Heh, lambayı devirdim ki gelsin önceden buraya, sonra defolsun.
Hı.
Ben de kaçayım diye. Beni haritacılığa aldıklarını düşünsene. İşte bu yüzden e, meslek seçimini çok iyi yapmalıyız. Gel artık, o kadar lambayı boşa mı yıktım ben? Aa, bu odanın iki tarafı var ya. Ben nereden kaçacağım? Geliyor musun gelmiyor musun ablacığım? Çünkü ben çıkıp gidiyorum.
Granny'e tuzak kurmaya ne dersin? Dört çıkamıyor ki.
Düştü düştü. <laughs> Duydun değil mi?
Duydum. Tamam işte o düşmüşken kaçabilirsin.
Ne tamam işte, gelecek vuracak kafama onu. Olmayan ayaklarını görüyorum.
Evet, görüyoruz.
Gülüyor bana. Bana gülüyor. Aa, ama artık ben uçuyor muyum? Kanadım mı var? Niye bütün kapılara tuzak kurdun? Neresinden çıkacağım ben bu odanın?
Drop. Hmm. Kafasına mı atacağım? İnşallah öyledir.
Dene.
Her yere çarpıyor. Bu niye her yere çarpıyor? Gene bir yere çarptım. Gelecek gene vuracak kafama. Şeyi devirdim sana. Topuk. Kaç ablacığım, kaç kaç kaç, hop. Kapat. Açıl. Ne dedi o bana? Ne dedi o bana?
Ne dedi sana?
Aha, ne dedi o bana? Bir şey mi doğuruyor? Kapan kurdu bir yere gene. Elimde bir şey var. Ben bir şey buldum. Bu ne?
Ne?
Bilmiyorum ki ne. Bir, bir drop var, bir şey var. Kabı gibi bir şey var.
Tuzak?
Beyaz böyle çubuk var.
Tuzak mı bir tür ne?
Bilmiyorum. Ben bunu aldım. Sonra kaçarken yanlışlıkla şeyi gene devirdim. Bir şey devirdim. Onu düzeltmeye geldi. Onun arkasından kaçıp bir, öde, bir sağdaki odaya girdim. Elimdekinin ama ne olduğu yazmıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Nerede kullanacağımı da bilmiyorum. Bırakamıyorum da.
Tipi neye benziyor?
Çubuk. Beyaz.
Sopa.
Böyle.
Nerede o?
Elimde. Şu şu.
Görmüyorum.
Bu bu şu büyük şey. O beyaz kısım.
O bir kapı.
Evet diyorum ya, kapı gibi bir şey var elimde, anlamadım.
Kalkan gibi mi kullanman gerekiyor acaba?
Aa! Çöktüm ya ben. Çökmeyi keşfettim kız. Vallahi bak çöktü. Ben de diyorum aa! Her gün yeni şey keşfediyorum, görüyor musun? Dur bunu gidip kafasına vurayım. Ablacığım! Buraya kam. Sıkıştım. Çekil hadi. Lan! Bırak beni ya. Ha ha sıkıştım. Ha vallahi sıkıştım. Kaçamıyorum ama. Ne ne drop ya. Ne yapacağım? Hah. Hadi. Görmedim say. Bunun böyle yetenekleri var mıydı? Eğildi bu. Aa.
Ay ben... <sighs> Eğilip bana böyle baktı. Karnım acıyor. Bu diğerinde eğilmemişti. Direkt böyle tuttu çekti beni yatağın altından. Yapma. Hoş bir şey değil yaptı. Gülme. Of çok geriliyorum. Oynamıyorum ya. Bir, bir kere bir şey buldum. Düzgün bir, bir şey buldum. Gittim kapana bastım yanlışlıkla. Kapandan kurtulana kadar geldi. Böyle baktım. <laughs> Oynamıyorum. Bir sonraki bölümde gideceğim, onu alacağım, kafasına fırlatacağım. Başarabilirsem inşallah. Granny'nin devamını gelmesini istiyorsanız <laughs> beğenerek belli edebilirsiniz. Lütfen birileri yoruma oyunun nasıl oynandığını ve neden bunun eğilebilme özelliğini daha önce söylemediğini yazabilir mi? Yorumlarda <laughs> belirtebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı dikkate almaya çalışıyorum. Eğer bunun gibi daha fazla korku oyunu varsa şu an elimde kalmadı. Çünkü yeni oyunu biliyorsanız onları yazın. Onları oynayabilirim. Sizleri çok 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 seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.